Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yavrularımız artık yem kırmaya başladılar. Hatta bir tanesini yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce yeni sahibine gönderdik. İstanbul'a gidiyor arkadaşlar. Tahminen yarın sabah saat 6.30-7 gibi yeni sahibinde olacak, teslim almış olacak daha doğrusu. Yeşil zaten iki yavrumuz vardı biliyorsunuz. İlk yavruydu o diğer yeşil yavrumuz da. Erkek de onun da cinsiyeti. Onu gönderdik arkadaşlar. Babası kadar falan olmuştu zaten. Bugün buradaki yavrularımızı alıp salma kafese yerleştireceğiz. Yem kırıyorlar mı kırmıyorlar mı tekrardan sizlerle beraber bir kontrol sağlayacağız. Yavru kaydırırken de dikkat etmeniz gereken noktaları bu videomuzda sizlere ben paylaşacağım arkadaşlar. Işıklarımız geldi. Işıklarımızı tadilat ettik. Gördüğünüz üzere onlar yanmıştı. Işıklarımız çalışmıyordu arkadaşlar. Şu anda ışıklar takıldı ve daha da aydınlık bir ortam oldu. Ben şu ortaya bir tane daha yapmayı düşünüyorum. Hani biraz da şu orta kafesleri aydınlatsın diye. Hatta şöyle geniş açıdan sizlere göstermeye çalışırsam sağ ve solun, bakın şu sağ ve sol tarafın kamerada çok belli oluyor mu bilmiyorum ama aydınlık olduğunu, özellikle şu iki kafesin biraz daha nasıl diyeyim size karanlık durduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kuşları gönderdik, göndermeye de devam ediyoruz. Alttan yavrularımız tabii ki geliyor. Rezerv ettiğimiz çiftlerimiz var. İşte 2 numaralı yuvamızı rezerv ettik arkadaşlar. Onlar büyük ihtimalle bu hafta içi gönderilecekler. 30 numaralı çiftimiz de rezerv edildi. Onlar da yumurtaya yatıyorlar. Bunlar da yatıyorlardı. Bunlar yumurtaları biz bir arkadaşımız vardı, ona verdik bunları göndereceğim için. Onun çiftinin altına kaydırdık. Aynı zamanda yumurtlamışlardı. Biz de şu anda bunun zamanında yumurtlayan çift olmadığı için maalesef kaydırma yapamadık. O yüzden oraya verdik. Şimdi ilk bunları bir göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bismillah diyelim. Yuvamızı açalım. Bakabilir miyim kızım? Yavru falan çıkacağını düşünmüyorum. Daha var vakit. Bayağı da yumurtası var arkadaşlar. Kaç tane yumurta yapmış bu? Birini çatlatmış sadece. Yumurtaların da çoğu doluydu bu arada. Ben kontrol ediyordum. 4, 8 yumurtası var arkadaşlar. Dişimiz genç. Erkeğimiz de genç sayılır. 1,5 yaşında falan erkeğimiz de. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet güzel sağlıklı kuşlar arkadaşlar ve bu kadar yumurta yapması beni cidden bayağı bir sevindirdi. Evet, şu sese cidden çok ayar oluyorum. Erkeğimiz orada, yavru erkeğimiz daha doğrusu yeme eşeliyor. Vallahi ayar oluyorum bu sese. Ben ilk seni atacağım <laughs> şimdi salmaya. Hemen gelelim böyle kapağımızı açalım. Yavrumuzu alalım. Şimdi ben biliyorsunuz zaten kafes tabanına böyle bir güveç koymuştum. Onun içine yem koymuştum. Yuvada yatıyorlardı. Bakın yuvanın içinde dahi yem vardır. Gel bakalım. Bunları anne babaları erken attılar yuvadan. Neden erken attılar arkadaşlar? Erken atmalarının sebebi annemiz tekrardan yumurtaya yattı. Hatta şu an altında belki de 5 tane yumurta var. Şimdi bunlardan bir tane dişi kendimize ayıracağız. Diğerlerini artık sahiplendireceğiz arkadaşlar. Bekleyen arkadaşlarımız vardı. Onun haricinde şöyle videomuzdan sizlere de göstereyim. Elime de dışkısını yaptı. Bu dişi mesela, bunu biz kendimize ayırabiliriz. Benim dişi ihtiyacım var çünkü. İstediğiniz varsa ekran görüntüsü çekip bize göndermeniz yeterli olacaktır. Tam ele alıştırmalık kuşlar. Şöyle elimde bir yere silmem lazım. Sen geç bakayım şöyle kızım. Tamam, şöyle bıraktık, dışkısını yere düştü zaten o da.
Bu dişi. Teker teker bırakacağım, göreceksiniz. Yem kırıyorlar. Ben zaten kendim de dün özellikle çok kontrol ettim. Yem kırmadan ziyade problemleri yok. Salmada daha da sosyalleşeceklerdir. Hatta şu anda diğer kuşların yanına gitmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Şu mavi dikkatini çekti. Bunu birazcık yıpratırlar. Çünkü bu doğuştan engelli olduğu için şöyle ayaklarını da göstereyim sizlere. Kaçamıyor da. Yavrular ilk başta onu birazcık rahatsız ediyorlar. Şimdi gel bakalım. Senin cinsiyetinde. Cinsiyetlerini de söylüyorum. Dediğim gibi beğendiğiniz varsa ekran görüntüsü çekip atarsınız arkadaşlar. Bu erkek. Nereye gittin? Ben kaçacağını düşünmüyordum senin. Gel bakalım. Gel. Gel oğlum. Bu erkek arkadaşlar. Dişi zaten iki tane falan vardı herhalde. Gerisi erkekti. Sizlerle beraber de cinsiyetlerine bakacağım. Sen nereye geliyorsun? Bana mı konacaksın? Gel. Bu erkek. %100 erkek. Yeşil yavrumuz bayağı büyüktü. Bunlar da büyüyecektir ki zaten bunlardan da kesinlikle kendimi ayıracağımı söyledim sizlere. Erkekten ziyade dişi ayırsam benim için daha mantıklı. Yavruları ben bir atayım. Daha sonra sizlerle beraber bakarız zaten arkadaşlar. Gel. 2 mavi, 3 mavi, 2 yeşilimiz vardı. Şu anda bir yeşilimiz kaldı. 3 mavimiz kaldı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da dişi. Bu da gayet güzel bir dişi. Bilezik takmadım. Bu sezon bilezik takmayı düşünmüyorum zaten. Sezon başında videolarımda bahsetmiştim arkadaşlar. Geçen sezon bir durum yaşadık. Şimdiye kadar yaşamamıştım. Yeni yaşadım. O yüzden daha da şu anlık takmayı düşünmüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda belli olmaz, takabiliriz. En küçük yavrumuz bu. Tüyleri falan daha yeni uzuyor. Diğer giden de bunun birebir kopyasıydı ama daha yapılıydı, büyüktü. Bu şu an en küçük yavru yuvanın. Tepkimelerini görüyorsunuz. Bunu anne babasının ben beslediğini düşünmüyorum. Bunu kardeşleri besliyor arkadaşlar. Bakın daha kanat altındaki tüyler bile duruyor. Bunu olmazsa ben şimdi şöyle bir yemliğe koyayım da bunu ben tekrardan anne babasının bulunduğu kafese koyabilirim arkadaşlar. Yemlikte takılsın birazcık. Şimdi yavruları böyle ayrı kafeslere almadan önce kesinlikle anne babasının bulunduğu kafes tabanına arkadaşlar bu şekilde yem koymanız lazım. Tamam mı? Böyle hani saksı altında olabilir. Saksı altında daha iyi olur hatta. Ben şu anda güveç koydum bu arada, onu söyleyeyim. Saksı altında çünkü yeme ulaşması daha kolay oluyor. Kafes her zamankine göre tabii ki daha da fazla kirleniyor. Bu da gayet normal bir durum. Çünkü yavrular yem kabının içerisinde eşeleniyorlar. Birazdan önce gördünüz sizler de. Eşeleniyorlar, ediyorlar. Etraf biraz daha fazla kirleniyor arkadaşlar. Bunun önüne geçemezsiniz, onu söyleyeyim. Yavruları düşürdüğünüz zaman. Kafes tabanında eşelerken yemleri sağa sola dağıtıyorlar. Oradan da yine yem tüketiyorlar. Yem kırmaya başladıkları zaman bazen kıramıyorlar. Ağızlarında geveliyorlar, ediyorlar, bırakıyorlar. Siz bunu gözlemleyeceksiniz arkadaşlar. Ne zaman yemle uğraşırsa hayvan gelip dibine kadar gireceksiniz. Ondan sonra Şeye bakacaksınız, kabuk bırakıyor mu bırakmıyor mu? Kabuk bırakıyorsa diyeceksiniz tamam bu hayvan yem kırıyor. Şu an mavilerin hepsi öyle zaten, bakın canavar gibi yeni bir kafese geldiler. Her yere saldırıyorlar arkadaşlar. Ama yeşil öyle değil. Yeşil daha bayağı bir küçük. Dediğim gibi yuvanın en küçük yavrusuydu zaten yeşil. Ama onu da 3 gün falan sürer herhalde. Çok fazla sürmez. 3-4 gün kadar anne babasının yanında bırakacağım. Orada takılacak. Daha sonra onu da bu kafesimize alacağız. Burada rahat rahat kıracaklardır. Yerde zaten yemliğimiz bulunuyor. Yukarıda asılı bir yemliğimiz olsaydı gene haricen yere benim kesinlikle bir yem koymam lazımdı. Yerde yem tüketeceklerdi. Bakın yeni kafese geldiler. Meraklılar. Etrafı inceliyorlar. Öğreniyorlar. Gördüğünüz üzere bakın telleri kemiriyor. Kuşlarımız yukarıdakiler dalları kemiriyor, ediyor. Herhangi bir korku vesaire hiçbir şey yok. Korkarsa buradan en fazla şu yeşil yavrumuz korkar. Onu da ben korktuğunu düşünmüyorum. O da oralarda kendi nasibini arıyor. Bakın yem arıyor. Yakınlaştırayım. O da erkek bu arada. İki erkek, iki dişimiz kaldı. Bir erkeğimiz daha gitti. Onu dediğim gibi biraz önce gönderdim. Gayet akıllı kuş gördüğünüz üzere arkadaşlar çıktı. Anne babasını gördü. Tekrardan salma kafese girdi. Bakayım tekrardan yapacak mı şimdi? Bayağı da iyi uçuyor bu arada. Onu da göstereyim sizlere. Vallahi güzel uçtu. Yere indi. Yani yoruldum bayağı. Tekrardan salma kafese geldi. Gel. Bazen böyle bir salıyoruz da bu kendi isteğiyle çıktı. Bizim isteğimiz dışında oldu arkadaşlar. Problem değil. Kendini sağa sola vurmadığı sürece hiç problem değil. İlk uçuşuna göre gayet güzel uçtu bu arada. İlk defa kafes dışında uçurduk biz bunu. Gayet güzel uçtu. Hani sağa sola çarpma durumu olabiliyor heyecandan dolayı ama bu bayağı bir dengeli uçtu. Gayet güzel. Tekrardan söylüyorum, beğendiğiniz varsa ekran görüntüsünü çekip Instagram'dan bizlere yollayabilirsiniz. Ben yakından teker teker kuşlarımızı sizlere göstereyim. Bir tanesi kafasından bir darbe almış. Mavilerden de hangisiydi ya? Biraz önce gördüm. Yara falan değil de sadece bir tane tüyünü yolmuşlar. Bu mu? Tamam bakalım. Diğer tarafını görmem lazım. Kızım. Bir bakayım kızım. Sensin büyük ihtimalle de. Şu sağ tarafını görmem lazım. Aynen bunda. Şu an güzel bakın. Şu arada bir tüy yoktu. Demin daha net gözüküyordu. Şu an gözükmüyor. Bakın yavrularımız nasıl saldırıyor arkadaşlar dallara mallara. Bak bunun kuyruğundan da zaten daha belli oluyor. Bunun biraz daha süresi var. Biraz daha bekletebiliriz. Bunlar ortalama bir ay kadar sonra falan tamamen canavar olurlar arkadaşlar. Bunları daha tutamazsınız. Şu anda bile zaten bakın heyecanlarını görüyorsunuz. Hiç durmuyorlar. Sağa sola uçuyorlar ediyorlar. Gel. Arkadaş olalım mı? Gel. Tam el alıştırmalık. İsterseniz el alıştırmak için de alabilirsiniz. Veya üretim yapmayı düşünüyorsanız alıp 6-7 aylık olana kadar kendiniz evinizde de besleyebilirsiniz. Ondan sonra eşe atabilirsiniz ki daha rahat oluyor arkadaşlar bu şekilde eşleme. Bilginiz olsun. Bu da erkek bir yavru. Şöyle bunu da yakından gösterelim. Biraz önce bunun abisini gönderdik. O da yeşildi.
Bu da yeşil. Benim şaşırdığım, ben bütün yavruları yeşil bekliyordum, açık konuşayım. Yani 3 tane yavru mavi oldu. Hatta yarısından fazlası mavi oldu. 5 yavrumuz var zaten. İkisi yeşil oldu. Gerisi mavi oldu. Ben hepsini yeşil bekliyordum arkadaşlar. Beni cidden bu çift ters köşeye yatırdı. Hatta şu anda da bir yumurtalarına bakmak istiyorum. Şu yavruyu ben unutmayayım arkadaşlar. Ben bunu gelip atayım tekrardan buraya. Anasıyla babasıyla vakit geçirsin. Dediğim gibi bunlar biraz daha bunu beslemiyorlarsa da burada kalmasını istiyorum. Diğer tarafta belki kendi kardeşleri dahi rahatsız edebilir. Baktım beslemiyorlar. O zaman ara ara işte günlük bir iki saatliğine salma kafesi atabilirim ki orada kendi kardeşleri beslesin diye. Annemiz yuvada yatıyor. Onu da şöyle bir göstereceğim sizlere. Kaç yumurta var? Bayağı yapmış ha. Vitaminler işe yaramış arkadaşlar. 3, 6, 7 tane burada var. 8 tane diğer kafeste vardı. Gayet güzel. Çok çok güzel arkadaşlar. Yumurta beklediğiniz burada 61 numara var. 28 numara var. Hemen bakalım. Bunlar yumurtladılar. Yumurtalar da dolu zaten. 5 yumurta burada var. Yumurtanın biri çok büyük. Onu niye büyük yaptı bilmiyorum. Bunlardan yumurta bekliyorum. Henüz gelmemiş. Bunların doldurması gayet güzel olmuş. Bir de şu çiftimizden yumurta bekliyorum. Hemen bakalım. Bu da hala yumurtlamamış. Bunlar kesinlikle yumurtlayacak arkadaşlar. Ben bunların bir gün içerisinde 5-6 defa düzenli olarak çiftleştiklerini gördüm. Şahit oldum. O yüzden kesinlikle yumurtlayacaklar gözüyle bakıyorum. Bunlardan da dişi istemediği halde bir çiftleşme gerçekleşti. Yuva hazırlığı başlamış. Tamam, bunlardan da yumurta gelecek. Şöyle yuvaya bakalım. Dişi tüylerini de bırakmış bu arada. Güzel. Yani yuvaya alıştıysa, girip çıktıysa arkadaşlar kesinlikle yumurta gelecek diyebiliriz. Bu dişi ne olduğunu anlamadan erkek dişiyle çiftleşmeye başladı. Zorunlu bir eş oldu yani bunlar. Gayet güzel. Dişimiz genç. Erkeğimiz de gene 1,5 yaş civarı. İkisi de gene kendi ürettiğim kuşlardan. Gayet güzel kuşlardır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Erkeğimiz tüye giriyor bu arada. Ama problem değil. Çiftleşme geldi zaten bunlardan. Devam ederse kesinlikle gelecektir. Şu anlık ekstra göstereceğim bir şey yok. Tekrardan söylüyorum. Bu yavrulardan istediğiniz varsa ekran görüntüsünü çekip Instagram'dan bize yollarsanız oradan biz size geri dönüş sağlarız arkadaşlar. Ortağım bakıyor Instagram'daki mesajlara. Ben bakmıyorum. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.